Ne arkadaşlar, az önce iğrenç bir şey oldu. Neyse, siz video hoş geldiniz de yani bu çıktı, bu çıktı. Crow çıktı, mister P çıktı, Nani çıktı. Gene çıkıyor. Ya Penny. Penny o kadar da iyi değil. Neyse, gene karakter karakterdir. Çıkmıyor bu sefer. beş yazması gerekiyor çıkması için. Karakter çıkınca haber vereceğim bir dakika ve bu son kutuydu. Şaka şaka. Bu Nuls Brawl bu arada. Önceki videoda giriş yaptım da burada yapmayı unuttum. Hesap maxlarsak bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani birkaç video çekebilirim. Ne? Lu mu? Oha. Bayağı iyi. Bayağı. Deli gibi. Yani, yani deli gibi tepki vermemi beklemeyin. Ne yapayım ben? Ben çıldıran çocuklar mıyım? Evet, çocuk olduğum söylenebilir ama çıldırmıyorum. Bir de öyle bir şey var. Değil mi? Evet öyle. Şunu fark ettim. Niye videoları sessiz yapıyorsunuz diyorsunuz. Hani sesli yapınca da bilmiyorum ya. Brawl Stars'a girince güzel. Brawl Stars'a girince kapanıyor bir anda video. O yüzden Nuls Brawl falan çekebiliyorum. Yani Brawl Stars dışında bir fikir verin. Ama Supercell oyunu değil. Ve bir şey çıkıyor. İdare eder. İdare eder. Yani Nuls Brawl bildiğim Brawl Stars. Bir tek elmas ve altın sınırsız, o kadar. Diğer her şey Brawl. Ya o kadar karakter var. Bunu mu veriyorsun? Kaç karakter olduğuna bakarız birazdan. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Oyun mu bozuldu? Ben Crow'u üç bin diye mi gördüm? Oha. Oha. Bura niye böyle oldu lan? Bozuldu. Şunu maxladık. Ben bunların hepsini maxlayayım. Bir dakika. Şunu fark ettim maxlarken. Maxlamadığımız karakterlerin gene e, güç puanı çıkıyor. Yani çıkmayı bırakmıyor. Öyle bir bug'ı var. Onu fark ettim. Bunu seçelim, güzel duruyor. P M ne kadar basabiliyoruz? Pek basamıyoruz. Bu kadar. Hesap şu anlık bu kadar basıldı.
Bol bol yıldız güç çıkacağını düşünüyorum. Şu soldakilerden birini tıklasam burada bu şeyle hesap maxlanıyor. Bütün karakterler geliyor. Bununla bütün karakterler maxlanıyor. Sıkıntı. Biz onları yapmadan oyunu bitirmeye çalışacağız. Yani elli K almayı deneyeceğiz. İki tane şey çıkıyor. Oha, Colette çıktı. Oha. Kimse vergiden kaçamaz. Colette. Düşmanların sağlık puanlarını mı toplar? Ben öyle bir şey hatırlamıyorum lan. Güzel. Bir dakika. Sağlık puanlarını toplamıyordu ki. Dalga mı geçiyor? Primo mu? Tam ana hesabımda sekiz yüz kupa yapmış olabilir ama Primo iğrenç. Size bir fikir. Rosa ile şey çok... Rosa dedim. Rosa geldi. Puh. Ee, Leon, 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 Leon. Leon, Leon, Leon. Ee, birazcık daha Leon, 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 Leon. Leon, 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 Leon. Hadi Leon. Leon. Biz sadece dört bin elmas mı harcadık? Leon, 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 Leon. Bu ne? Ha doğru. Hadi geç. Leon, Leon. Benim o Y B C hesabım vardı ya sizin gördüğünüz. Onun ismini M B Dark yaptım, sonra banlandı. Kalıcı ban yedi. Niye bilmiyorum. Çok garip bir şekilde kalıcı ban yedi. Hmm, ban yedi. Video olabildiği kadar bakın her an kesilebilir. Her an. Depolama yok. Video her an bitebilir. Leon. Puh. Her an bitebilir. Kusura bakmayın. Devamında ben kutu açarım birazcık. Karakter çıkarsa bir sonraki videoda söylerim. İki mi? İki mi? Şimdi karakterde mi? Piper. Pek sevmem ama azıcık oynayabiliyorum. Şunu fark ettim. beş yazınca iki, iki tane çıkıyor. dört yazınca bir tane bile çıkmıyor. Niye böyle? Bunu anlayabilen varsa yani helal olsun. Ben şu hesaptakileri gene maxlayayım. Çünkü gene çıkacak. Oha, Poco yeni çıkmış. Primo eski ya. Primo'ya da basabildiğimiz kadar basalım. Heh, artık Primo'nun da aksi çıkar. Rosa'yı da basalım.
Rosa'nın da aksı çıkar. Bunun bu ikisi çıkmış ha. Jackie'yi de maxlayamayız. Bu kadar güç puanı yetmez ama olsun. Gene aksesuar gelecek en azından. Ee, bu. Bas bas bas. Bu max bence. Aha. Tamam. Piper da max. Piper, Piper max. Hmm. Bir videoda ne kadar şey maxladık ya. Piper max demişim. Piper max değil. Salak gibi Piper max demişim. Blue max ama. Colette max değil diye biliyorum. Hatırladığım kadarıyla. E, evet max değil. Şu anlık böyle. Video her an kesilebilir. Olduğu kadarıyla. Tamam, güzel. Olduğu kadarını çekeceğim. Yani her an bitebilir video. Her an. Hani biterse bir anda ben görüşürüz falan demeden. Hiç şey yorumlara spam atmayın. Bilmiyorum mu? Bilemiyorum. Garip bir şey. Çok garip. Daha fazla böyle videoların... Tamam, güzel. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, like atmayı unutmayın. Yani yorum atabilirsiniz. Şey deyip daha fazla gelsin falan filan. Her açtığım kutudan bir şey çıkıyor. Oha. Her açtığım kutudan da bir şey çıkmaz. beşte veya dörtte çıkıyor. üçte çıkması imkansız gibi. Aynen imkansız. Çıkıyor. iki tane mi? Yok, bir tane. Hadi. Surge, yes be. Şu an destansı mıydı, gizemli miydi? Unuttum ama yine de çok iyi. Kaç karakter olduğuna da bakacağız. Bayağı bir karakter çıktı bu arada. Oha! Yok artık.